yedi bin iki yüz elli altı sayılı Yapılandırma Kanunu kapsamında başvurular alınmaya devam ediyor. Mersin Sosyal Güvenlik İl Müdürü Ali Koç, başvuruların son günlere bırakılmamasının önemine işaret etti.
Pandemi kurallarının harfiyen uygulanmış olduğu kurumumuzda yapılandırmamız otuz bir on iki iki bin yirmi tarihine kadar devam edecektir. Bizim işverenlerimizden, sigortalılarımızdan isteğimiz otuz bir on iki iki bin yirmi tarihinden önce gelip yapılandırmalarını yapmaları.
Öte yandan S S K Hizmet Binası'nda pandemi kurallarına titizlikle uygun hareket edildiğine dikkat çeken Mersin Sosyal Güvenlik İl Müdürü Ali Koç sözlerini şöyle sürdürdü.
Pandemi kurallarında H E S koduyla, e, içeri alıyoruz önce. Maskeli ve H E S kodu uygulamasıyla ateş ölçer ve maskeli olarak sigortalarımızı kurumumuza alıyoruz. E, harfiyen bütün tedbirler, pandemi kurallarınca bütün tedbirler tarafımızca alınmaktadır.
Televizyonumuza verdiği demecinde son olarak yapılandırma başvurusu yapacaklara seslenen İl Müdürü Koç, yapılandırma başvurusu yapacakların son günlerde yaşanması muhtemel yoğunluğa kalınmamasını istedi.
E, otuz bir on ikiden önce yoğunluk oluşmadan, son güne kalmadan tüm sigortalı ve işverenlerimize yapılandırmayı yapmak istiyoruz.